ARISOY ÖRGÜ EVİ YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş kolay güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelimi anlatabilmek için ben şöyle ipime uygun 3,5 numara şiş kullanacağım. Orta kalınlıkta bebe ipi kullanacağım. Modelimden çok güzel bebek yeleği, yelek, hırka, süveter, atkı, bere yapabileceğiniz, battaniye modelinde kullanabileceğiniz bir örnek arkadaşlar. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Modelimi anlatabilmek için ben şöyle şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. Bir ters bir düz lastik ördüm. Dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Yakadan başlamalı bebek yeleklerine, bebek örgülerine de çok yakışır. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin, hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimizin ilmek sayısı yelek, hırka, süveter, battaniye ne başlarsak bir model 4 ilmekten oluşuyor. 1, 2, 3, 4. Burası bir model. İstediğimiz sayıya gelene kadar bu şekilde 4, 8, 12 bu şekilde 4 4 ilmek atıyoruz. Sonuna ise 1, 2, 3 ilmek ekliyoruz. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi birinci sıramı düz örgü örüyorum. Modelimizin ön yüzünde birinci sırada ilmeklerimizi bu şekilde düz örgü örüyoruz. Bizleri videolarımızın sonuna kadar izlerseniz modellerimizi daha iyi anlamış olursunuz. Bizlere de destek olmuş olursunuz. Şöyle birinci sıramızı düz örgü ile tamamlıyorum sıra sonuna kadar. Kenar ilmeğini ters örüyorum. Siz ister düz ister ters örebilirsiniz. Ben ters ördüm. Bu şekilde birinci sıramızı düz örgüyle tamamladık. Modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi ters örüyorum ikinci sıramda. Modelimin arka yüzündeyim ve ikinci sıradayım. Bismillahirrahmanirrahim. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi bu şekilde ters örgü örüyoruz arkadaşlar. Modelimden hırka, yelek, süveter, bebek yeleği, bebek hırkası, yakadan başlamalı bebek örgülerine, yakadan başlamalı bebek yeleklerine çok yakışır bir model arkadaşlar. Aynı zamanda da çok da kolay iki şiş bir örgü modeli. Şöyle ikinci sıramızda gördüğünüz gibi ters örgü ördüm. Modelimin ön yüzündeyim. Üçüncü sıradayım. Modeli işlemi burada yapacağız. Üçüncü sırada yapacağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sırasına gelen ilmeğimi bir tane ters ördüm. Bu ters bizim ara modelimiz arkadaşlar. Sırasına gelen şu 3 ilmeğimizin üzerine kuracağız modelimizi. Ortadaki ikinci ilmekle şu öndeki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bakın öndeki ilmeğimi arkaya aldım. Ortadaki ilmeğimi öne aldım. Bu 3 ilmeğimi üçünü birlikte önce düz örgü olarak ördüm.
3 ilmeğim hala şişte. Bir kez şişime doladım. Bu 3 ilmeği şöyle bir kez daha örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarttım ve bıraktım. Burası bir model ve modelimi tekrarlıyorum. Bir tane ters ördüm. Bu ters bizim ara modelimiz. Tekrar şu 3 ilmeğin üzerine kuruyoruz modelimizi. Ortadaki ilmekle şu öndeki ilmeği yer değiştireceğim. Yer değiştirdiğim bu iki ilmeğin yanına şu üçüncü ilmeği de alıyorum. Toplamda 3 ilmeğimi üçünü birlikte önce düz örgü olarak örüyorum. Bir kez şişime doladım. Bu 3 ilmeğimi bir kez daha örüyorum ve bırakıyorum. Bir tane ters ördüm. Tekrar 3 ilmeğimizi aynı şekilde önce ortadaki ilmekle öndeki ilmeği yer değiştiriyoruz. Bu 3 ilmeğimi üçünü birlikte düz örgü olarak örüyorum. Bir kez şişime doladım. Aynı 3 ilmeğimi şöyle bir kez daha örüyorum ve bırakıyorum. Bir tane ters ördüm. Üçüncü sıramızı bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şöyle sıra sonuna geldim. 4 ilmeğimiz kaldı. Modeli son kez kuracağız. Bakın ters ördükten sonra bu 3 ilmeğin üzerine aynı şekilde modelimizi uyguluyorum. İlmeklerin yerini değiştiriyorum ve bu 3 ilmeği üçünü birlikte önce düz örgü olarak örüyorum. Bir kez şişime doladım. Aynı 3 ilmeği bir kez daha ördüm ve bıraktım. Ve bir tane ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimizin 3. sırasında bu şekilde tamamladık. Şimdi modelimizin 4. ve arka sırasındayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 4. sıramda sırasına gelen ilmeğimiz bir tane düz. Düzümü düz ördüm. Sırasına gelen ilmeğimiz bakın bu şekilde bir 3 ilmekten 3 ilmek çıkarttığımız yer. Aynı şekilde bunun hepsini şöyle birer birer ters örgü örüyoruz. İlmek sayımızda değişiklik yok arkadaşlar. Ve tekrarlıyorum. Bakın sırasına gelen ilmeğimiz bir düz. Bu şekilde 3 ilmekten 3 ilmek çıkarttığım ilmeğe geldiğimde ise bunları birer birer ters örgü örüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi dördüncü sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Modelimin arka yüzünde dördüncü sırada ilmekleri gördüğüm gibi bir düz 3 ters olarak tamamladım. Ben şimdi sizlere bir modeli anlattım. Bir model bu şekilde 4 sırada tekrar ediyor ve modelimi şöyle bir kez daha sizlerle birlikte tekrarlamak istiyorum. Modelimin birinci sırasının tekrarı, kenar ilmeğini örmeden aldım. Birinci sıramızın tekrarı, ilmeklerimin tamamını düz örgü örüyorum. Modelimi bir kez daha anlatıyorum. 4 sırada tekrar eden örgü modelimi örgüye yeni başlayacak olan arkadaşlar için bir kez daha tekrarlamak istiyorum.
Ve kenar ilmeğini de ters ördüm. Şöyle gördüğünüz gibi birinci sıramızı bir kez daha kurduk. Modelin arka yüzündeyim ve ikinci sıramı tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi ikinci sıramın tekrarı hepsini ters örgü örüyorum. Bizleri buraya kadar izlediyseniz videomuza bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın. Yorum olarak nokta, virgül, emoji dahil de koysanız bizlere destek amaçlı sevinirim. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Modelimizin ikinci sırasını da tekrarlamış olduk ters örgüyle. Modelimin üçüncü sırasını tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Üçüncü sıramızın tekrarı. Bir tane ters ördüm. Bakın şu üç ilmeğimin üzerine kuracağım modeli. Ortadaki ilmekle öndeki ilmeği yer değiştiriyorum. Yer değiştirdikten sonra bu 3 ilmeğimi üçünü birlikte önce düz örgü olarak ördüm. Bir kez şişime doladım. Aynı 3 ilmeği bir kez daha ördüm ve bıraktım. Gördüğünüz gibi 4 ilmeğin üzerine kurduk modeli. Şimdi modelimizi tekrarlıyorum. Ara modelim olan bir tane tersimi ördüm. Bu şekilde 3 düz ilmeğe geldiğimde ise öndeki ilmekle ortadaki ilmeği yer değiştiriyorum. Yer değiştirdiğim bu iki ilmeğin yanına bir ilmek daha alıyorum. Toplamda 3 ilmek. Üçünü birlikte düz örgü olarak ördüm. Bir kez doladım. Bu 3 ilmeği bir kez daha ördüm ve bıraktım. Ara modelim tersimi örüyorum. Ve modelimi 3. sıramı da sıra sonuna kadar bu şekilde tekrarlıyorum arkadaşlar. Hem kolay hem de çok çabuk ilerleyen bir model. Dilediğiniz örgüde de kullanabileceğiniz bir model. Üçüncü sıramızda bu şekilde tamamladık. Şimdi modelimizin dördüncü sırasındayım. Modelimin dördüncü sırasının tekrarı, kenar ilmeğini örmeden aldım. Dördüncü sıramızın tekrarında bir düz, bakın şöyle 3 ilmekten 3 ilmek çıkarttığımız ilmeğimiz. Bunu aynı şekilde üçünü bu şekilde teker teker ters örgü örüyoruz. Yani anlayacağınız bir düz, 3 ters. Dördüncü sıramızın tekrarı da hep bu şekilde.
Dördüncü sıramızda sıra sonuna kadar tekrarlayalım. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Dördüncü sıramızda da tekrarlamış olduk. Ben video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, canım takipçilerim, gördüğünüz gibi çok güzel bir modelden bahsettim sizlere. 4 sırada tekrar eden güzel bir model. 2 şiş, örmesi kolay, güzel bir model anlattım. Dilediğiniz örgüde kullanabileceğiniz bir model. Her ipe de çok yakışır. Bakın ebruli ipe de bu şekilde çok güzel durdu. Şöyle bir de modelimizin arka yüzünü görelim. Arka yüzü de bu şekilde. Gördüğünüz gibi dilediğiniz örgüde kullanacağınız bir örgü modelinden bahsettim. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoma bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.